Şimdi e, o, biraz önce de söyledin, otuz yaşında e, normalde günümüzde şimdi yirmi, yirmi beş, yirmi iki, yirmi üç bir sürü insan ünlü oluyor. otuz yaşında e, seni tanımaya başladık ama o arada dediğin gibi Avustralya'sı, İngiltere'si, Ibiza'sı var. Şöyle ne oldu da
Aslında şöyle söyleyeyim, yirmili yaşlarda da yok planlı değildi.
planlı mıydı, neydi?
Ben hayatı birazcık da akışına bırakmak istedim.
Akışına bıraktın.
Şöyle yirmili yaşlarda da ben müzik sektörünün içerisindeydim. Aranjörlük yapıyordum zaten.
Hmm.
Ee, bir sürü de fırsat doğmuştu o zaman, böyle bir şey yapayım mı Türkiye'de falan ama gezmeyi, seyahat etmeyi seçtiğim için e, kafamın bir yerlerinde sürekli böyle ben şey arıyordum sürekli, böyle cruise ship'ler var ya, böyle seyahat gemileri.
İçin. Hı hı.
Oralarda müzik yapayım. Hem böyle dünyanın soka hem paramı kazanayım, her sabah bir limanda uyanayım falan, böyle <laughs> şeylerim vardı.
Her sabah bir limanda uyanayım.
Bazen otellerde çalıştım. Bir dönem gerçekten otellerde çalıştım, değişik değişik yerlerde. Ee, yabancı dil öğrenmek isteyişim vardı. Böyle bir de repertuarım vardı. İngilizce bir repertuarım vardı. Dünyanın neresine gidersem gideyim, bir barda, bir kafede, en kötüsü sokağın ortasında gitarımı, kılıfını açıp şarkımı söylediğimde bir şekilde üç kuruş, beş kuruş hayatımı idame ettirecek, kendime bir çatı otel kiralayabilecek, bir para kazanabilecek bir hale getirdim kendimi, eğittim.
Ne güzel, süper.
Şöyle bir üç yüz dört yüz tane İngilizce şarkı söyledim. Gittiğimde bir ortamda artık o cover dediğimiz İngilizce şarkıları da coverlıyorum. O zamanlar Frank Sinatra'sından tutun da Elvis'i, Beatles'ından tutun da yeni Maroon beşler, Beyoncé'sinden Justin Timberlake'ine kadar her tarz insanların ne dinleyeni bir analiz ederken mesela tamam bunlar bu şarkıyı sever falan. Sokakta çalacağım bir sürü şarkılar vardı böyle güzel reaksiyon alan. Bir şekilde paramı kazanabiliyordum. O yüzden e, hiç korkusuzca Avrupa'nın çoğu şeyini gezdim. Bazen işte dediğim gibi çok klas yerlerde de sahne aldım. İnanılmaz kimsenin giremeyeceği ortamlarda cazlar falan, klasik müzikler de yaptık. Bazen de e, sokakta e, hip hop'undan e, popuna, e, her her tarza,
Hı hı. Tabii canım, köprü altında, yurt dışında, Avrupa'da her yerde şey yaptın yani, şarkılar var.
yani işte dünyayı dünyayı keşfetmek çok güzel.
Partilerde, düğünlerde.
Yani en dibinden en ihtişamlısına kadar o kadar şeylerle tanışıyorsunuz ki bunların hepsi de bir hayat dersi oluyor sizin için. Bir kült, genel kültür oluyor yani.
Gemin olmadı mı? Gemi işi olmadı galiba.
Gemi işi olmadı.
Neden olmadı?
Başka güzel bir teklif geldi bir otelden.
Ha, okey. <laughs> Güzel.
Hayal kırıklığına uğradığın oldu mu peki? Umduğunu bulamadığın bu süreçte.
E, oluyor tabii, ufak tefek şeyler de oluyor ama
Evet mesela
Şöyle bakmak lazım. Yani bir şey olmuyorsa vardır bir hayrı diyorsun. Ve zaten
evet.
Sen kendini motive edebiliyorsun.
tabii tabii. Ya üç sene beş sene sonra geri dönüp baktığında ah iyi ki de olmamış. Çünkü ol, ol, olsaydı bu olmayacaktı diyebileceğiniz bir yere götürecek sizi. Bundan emin olabilirsiniz. Yani.
Evet mesela şeyi hikayenin ilginç. Ibiza'da bir restorandan teklif gelmiş. Sonra animatörlük istemişler senden, şok olmuşsun öyle mi?
Evet.
Hikaye bu şekilde mi?
Ya bir otelde otele çağırdılar beni. Daha doğrusu bir ajans bana iş bulacak. Ben bunlar işte cruise ship gemi falan diye bahsetmiştim.
Aha.
Bir otel işi var, gider misin? Giderim. Gittik, aldık gitarımızı gittik. Bir baktık ki adam diyor ki bana animasyon, animasyon ne? Ben daha kelimenin anlamını bilmiyorum. Meğer işte otelin e, eğlence takımı. Tamam güzel bir işte, benim bilgim yok yani, hiç sıfır bilgi. Ben dedim müzisyenim. E, müzik de var dediler işte. Şarkı da söyleyeceksin. Aslan Krallar, işte Blues Brothers'lar, <laughs> müzikaller falan var dedi. Tamam. İşte bir sürü istemediğim şeyler de var. O, yani neyse bir şekilde kılıfına uydurduk, öğrendik işi falan. Sonra çok eğlenceli, tabii tabii eğlenceli bir hale geldi.
Ha kabul ettin. Çok iyi.
Ama yani zaten kırık yarı İngilizcem var, birazcık İspanyolcam var. Şimdi orada bana dediler ki yemek programı sunacaksın oteldeki müşterilere. İşte Gloria teyze ne bileyim paella yapacak, paella yapacak. Ee, onları anlatacaksın. Ya da bingo show sunacaksın, tombala sunacaksın.
Hı.
Ya da işte gece ente, eğlence şovları vardır, bunları sunacaksın. Oyunlar yapacaksın.
Bizim Antalya'daki tatil köyleri gibi.
Misal, ya çok eğlenceli işler ama ben hazır mıydım? Değildim. Ama bir şekilde çıktık işin içerisinden, öğrendik. Bana neler kattı? Çok şeyler kattı. Yani şu an düşündüğümde mesela o sahne heyecanı, sunuculuk, işte rahatlık sahnedeki.
Ne kadar yaptın?
Bir sene geçti.
Bir seneye geçti.
Bir sene yaşadım yani İspanya'da.
Çok Ibiza'da.
Çok güzel, Ibiza'da.
Çok güzel.
Çok eğlenceliydi yani mesela.
Para kazandın, konakladın, bir de eğlendin. Ne güzel. Harikadır herhalde.
Çok güzel bir hayat stili aslında. Ee, yani bazen işte akışa bırakıyorsun. Sana hayatın neler getireceğini bilme, bilmeden. Ondan sonra meleklerin sana öyle güzel hediyeler yollamış ki eğitimin için bir gün işi, işine yarayacak şeyler yollamış. Sen onun farkında değilsin o zaman. Yani o kahretsin neyin içine geldim ben de diyebilirsin ama tamam bunu yaşamam lazımı tercih ediyorsun. Ve sonuçta anı yaşayıp keyfini çıkardıktan sonra güzel bir hayat dersi olmuş oluyor mesela sizin için.
İnsan biriktiriyorsun diye düşünüyorum. Şu anda herhalde telefon filisinde dünyanın her yerinden bir telefon numarası var değil mi?
Var, var üç bin dört bin kontak var şu an.
Of yani bir <laughs> seni tanıyanlar o zaman çok şanslı, bir ülkeye gitti, başına bir şey geldi.
Hatırlamadığım arkadaşlarım bile var.
Alo ya ben şu anda Uganda'dayım. Burada bildiğim biri var mı?
<laughs> Var var. Uganda'da var arkadaşlarım.
<laughs> Çok güzel, harika.
Sen o zaman monotonluktan da sıkılırsın. Buranın bir süre aynı şekilde yaşasan herhalde bir gezeyim, bir yere gideyim, bir şey yapayım dersin. Hatta sen çok fazla taşınıyormuşsun da.
O yüzden geçenlerde hesap yaptık.
Hala öyle mi?
Nerede telefonu? Bir hesapladım ya, anne evinden çıktıktan sonra e, nerede kaldım? Orada kaldım, burada kaldım. Bu kaldı aramda bir hafta iki hafta değil yani en az iki ay, üç ay. yirmi sekiz ev değişmişim bugüne kadar.
Oo.
Hiç benim mobilyam olamadı. Çünkü zaten taşınacağım. O yüzden bir bavulum.
Gitarlarını alıp gidiyorsun yani.
Ya mesela bir şey geliyor, bir tabure beğeniyoruz ya da bir sandalye. Of bunu alsam, işte alacağım, ondan sonra üç ay sonra başka bir yere taşıyacağım. Boş ver ya kalsın diyorum. Hiç.
Eşyalı evde kalıyorsun hep o zaman. E, tercih ettiğin evde, kiraladığın evler hep eşyalı.
Ya aldığımda da çoğu öyle zaten ya, e, çoğunda e, bazen bir heyecan yapıyorsun düzenek.
Hmm.
Sonra en son çıkarken hepsini satıyorsun falan.
Anladım, okey.
Ya bana kalan bir gitar, bir bavul <laughs> kıyafet. O kadar, başka da bir şeyim yok ya. Bir de diplomalar, diplomalar.
Tam gezginsin ya.
E, öyle. Şu an mesela bir evim var tamam.
Hı hı.
E, ama kaç defa kalıyorsun ayda, kaç gece evdesin diye sor bana. Ocak ayında beş gece uyumuşum kendi yatağımda. <laughs> Şubat'ta yedi gece uyumuşum. Turne vardı çünkü hiç gitmiyorum eve. E, Mart'ta zaten Ramazan'dı. Orada, orada da işte Kıbrıs'a gittim, gezmeler oldu falan, işler, konserler.
Zarar ya, kiraya ver.
Boşu boşuna kira veriyorum.
<laughs>
Bazen düşünüyorum. Eve geldiğim yok yani. Ee,
Sıkılıyor musun evden? O yüzden mi değiştiriyorsun?
sıkılma da değil de yani öyle evde oturunca sanki böyle vakit boşa akıyor. Böyle Allah'ım hayatı kaçırıyorum gibi bir his geliyor bana.
Hmm.
O yüzden böyle çıkıp bir şekilde değerlendirmeye çalışıyorum. En kötüsü Kıbrıs'a giderim aileyi görmeye. Üç gün boşluk bulursam. E beş gün boşluk bulursam bu yeni bir memleket demek. Hadi hürre çocuklar, toplanın çocuklar gidiyoruz. Ondan ayrı zaten konserler içinde sürekli turne var, gezmeler var. Eee
Burayı seyirciler merak ediyordur şimdi. Hazır e, dünyayı da geziyorken beş gün dedim bir yere gittin. Yani e, ben şimdi görüntülerden bakıyorum da tamam uçak bileti belki şeyler ama sen böyle ultra lüks Las Vegas'taki oteller gibi bir şey, bir star gibi giz gitmiyorsun. Bir yerel yaşıyorsun değil mi?
Ya yerine, yerine göre, yerine göre bazen geliyor tamam yedi yıldızlı otelde kaldığında olur.
Ha okey. Onu tercih ediyorsun.
Bazen de şimdi Masai Mara'nın ortasındasınız. Kenya'da çadır var. Yani şeydesiniz, e, Serengeti, Masai Mara, safaridesiniz.
Evet.
Sabah kalkıp aslanları görmeye gideceksiniz mesela. Sizi bir çadırda kaldırıyorlar. İşte böcekler, acayip acayip Afrika'nın karıncaları falan. Bu kadar karıncalar var. Mesela onlarla <laughs> uyuyorsunuz falan. Bir tane cibinlik gibi bir şey var böyle tül. Gece onu de, de, size diyorlar ki sıkıştırın ki böcek girmesin. Tamam giriyorsunuz, uyuyorsunuz. Sabah uyanıyorum. Bir tane kertenkele bana bakıyor sabah böyle burada. Ama iç taraftan. <laughs> Ya lan nasıl girdi oraya? Böyle şeyler de var.
Evet, evet.
Ben çok şey değilim yani böyle yadırgamam yerimi yani. Her yerde uyurum rahat.
Macerayı da seviyorsun.
Seviyoruz. Her türlü çılgınlığını da seviyoruz.
Ülkeye göre konforunu ayarlıyorsun yani.
Yani
İlla şey denizde sırt çantasıyla da gidilen tatil şeyinde de en mütevazi şekilde de yapacağın yerlerde oluyordur.
tabii tabii. Zaten şöyle bizim bu ekipte e, keşif ekibi diyoruz.
Hı hı.
Normal tur değil bu. Normal turda gideceğiniz rotalar bellidir. Yiyeceğiniz yemek restoranda bellidir falan filan. Müşteri memnuniyeti yüzde yüzdür. İşte bizim arkadaşların tur şirketinde.
Burada biz keşif ekibiyiz ve her türlü şarta, koşula, konfora hazırlıklı olun. Biz de bilmiyoruz çünkü ne çıkacak.
Oo.
Acayip yerler de olabiliyor böyle. Ee, ama ekip o kadar eğlenceli ve şikayet etmeyen ve kaka, kiki gezen çok böyle çok kötü yerlerde gittik. Gerçekten kötü yani burada dedik, bizi affedersiniz söküp takarlar yani o kadar bir acayip yerlere girdik ki Afrika'da öyle yerler var.
Var tabii canım.
Yani kabuslarınıza göremeyeceğiniz sokaklar var.
E,
Ee, ya da Brezilya'da, Arjantin'de, Kolombiya'da favelalar var mesela biliyorsunuz. Çok tehlikeli yerlerde var. Ee, bazen yani çok riskli yerlere giriyoruz ama e, bizim ekip genelde çok sıcak, soğukkanlı, e, insanların güzel anlaşan, problem çıkarmayan e, ya da konforundan şikayet etmeyen ya da yorulmayan, açlığa dayanan falan insanlar olunca her şey eğlenceli geçiyor.
hayati tehlike atlattınız mı gezilerin bir tanesini?
Çok.
Ha.
Bolivya'da mesela bir şey dört beş bin metrede uyuduk.
beş bin metrede uydunuz.
beş bin metre yani o Ant Dağları'nın tepesinde.
Evet.
Orada herkes yani darma, darmadağın oldu yüksek irtifadan.
Kalp çarpıntısı. Hmm.
Yani yanımda gerçekten ilaçlar vardı. Bir iki tane böyle acil durum ilacı.
Onları aldın.
Onlar olmasa şu an yani oraya yani beş bin metredesiniz. Helikopter bile gelemez yani sizi kurtarmaya.
Oo. O ilaçlarla kurtuldunuz.
Yani evet. Yanımızda ekipte doktor da var normalde ama o gün gelmedi Nurban.
Farkında değil miydin? Var. Ha.
<laughs> Gelemedi. O ekipte de yoktu. Telefon yok, internet yok, hiçbir şey yok. Küt küt kalbimiz yani yüz otuz nabız, ateşler, çarpıntılar, yüksek irtifa gerçekten mesela alıştırmadan çıktığınızda sizi öldürebiliyor. Ben bunu şahit oldum.
Şahit oldun.
Ama gene de böyle keyfimiz yerindeydi yani. İşte böyle şikayet.
Çok.
Ekip de çok iyi. Doktoru da var. Peki kim araştırıyor? Gidecek rotalara kim karar veriyor?
Va elebaşımız var, Özcan'dır o. İşte o biraz daha şeydir. Ama mesela o da bil, yani aslında biliyor işte normalde bin beş yüze çıkıyorsunuz. iki üç gün beklemeniz lazım. iki bin metreye çıkıyorsunuz. Gene biraz dinlene dinlene çıkmanız lazım. iki bin beş yüz, üç bin, üç bin beş yüz. Biz cart diye çıkınca bir hafta içerisinde Şile'den Bolivya yukarıya yani çok kötü olduk. Herkes dağıldı. Oksijen tüpü getirdiler. Orada ot bile yetişmiyor. üç bin beş yüzden yukarıya hiç bitki bile yetişmez. Oksijen olmadığı için. Ee, orada bir tane bitki vardı böyle. Puelpo mu diyorlar. Unuttum yani. Acayip bir böyle dikenli kuşkonmaza benzeyen bir şey. Onun çayını yaptı oradaki yerliler, bize içtik. Belki biraz daha böyle ateşimizi, çarpıntımızı düşürdü. Yani yöresel bir sürü ilaçlar falan da aldık.
Vay.
Ya öyle toparladık ama çoğu turistin başına geliyor yani. O yüzden
Evet. Evet. Buray, senin bir efsane fotoğrafın var. O fotoğrafın hikayesini çok merak ediyorum. O elinde bir e, ağaç sapı şeyi var, dalı var. Bir sağından bir solundan böyle onlarla birlikte yürüdüğün bir aslanlı fotoğraf var.
evet.
Yani o aslanları gitar çaldığında mı o hale getirdin? <laughs> Nasıl?
O nasıl bir şey ya? Adam hiç umursa sanki beraber şey e, Anadolu'da koyun otlatır gibisin yani.
Kedi kedi. <laughs>
<laughs> Efsane o gelir, fotoğrafı bulurlar şimdi.
Şimdi o en son işte Ocak ayında gittik. Togo, Benin, Gana, Senegal, Gambiya. Beş tane Batı Afrika ülkesi yaptık. Ya orada da mesela tur düzenleseniz düzenleyemezsiniz çünkü yani konfor gerçekten çok kötü. Yiyecek bulamıyorsunuz düzgün. Ya öyle yemekler geliyor karşınıza. Üç haftalık kızartılmış yağla getirmiş böyle vıcık vıcık bir pilav. Baharatlı. Buray diyorum bunu yersen yani zehirleneceksin kesin. Yemezsen aç kalacaksın. Ne yiyelim? Yemeyeyim daha iyi. Aç yattığımız da oldu. Bazen çok güzel yerlerde bulduk tabii ki. Otellerde bulduk falan, kahvaltımızı güzel yaptığımız yerler de oldu ama konfor şartları, hijyen şartları çok kötü ama gördüğünüz, yaşadığınız maceralar, voodoo kabileleri acayip acayip böyle Afrika'nın hiç hayatında duymadığınız Zangbeto seremonisi, voodoo seremonileri, yılanlı işte tapınaklar, e, voodoo büyücüleri falan çok acayip şeyler de gördük. Hiçbir sosyal medyada ya da hiçbir kitapta ya da Discovery Channel'da göremeyeceğiniz şeyler var yani. Ben öyle şeyler gördük. Ee, aslanlar da bir tane şeydi. Ee, sanctuary diyorlar. Hayvan barınağı gibi bir şey.
Hmm.
Bu bunlar annelerini kurtardılar aslında. Aslanları kurtardılar. Ve bu o gördüğünüz aslanlar orada doğdu büyüdüler. Ve bebekken evcilleştirilmiş bir şey aslında.
Hmm. Evcilleştirmiş.
Bir biberonla besledi adam.
Çok iyi ya.
Büyüdü. İçgüdüsel olarak saldırgan mı? Tabii ki var. Yani bilemezsiniz. O yüzden bir metre, iki metre mesafe vardı.
<laughs> Evet. Şöyle yapsa.
<laughs> Ama yani onların bir bakıcısı vardı böyle.
<laughs> Zaten zayıfsın, inceciksin.
Dev bir adam, Shaquille O'Neal gibi bir tane iki metrelik bir adam. Böyle sopayla, fırçayla bir şekilde öt dediğinde o kedi, kedi gibi falan yapıyor.
<laughs>
Dedik tamam herhalde yemez ya bizi. Baktık kollar bacaklar tamam herhalde bir şey olmaz. Herkes yürüdü, biz de yürüdük arkasından. Çektik videomuzu.
Çok güzel.
Ama kimseye söylemedim yani şeyi. Nasıl bir şey olduğunu yani.
Efsane bir görüntü o ya.
Gerçekten. Senin bu maceralardan kitap çıkar.
Kesin çıkar.
Belki film olur ya.
Gerçekten yani bir gün toparla bunları. Film bile olur gerçekten. <laughs>